Saçlarıma güzel bir fön çekiyorum. Ah! Of, bu kaçıncı? Bıktım artık, bıktım. Tamam, fön yapmıyorum. Ah, geri geldi. <laughs> Yapabilirim. Ah! Of, sürekli elektriği kesiyorlar. Bence artık bu ev kendi elektriğini kendi üretmeli. Birilerini çağıracağım.
Evet, işte geldik. Bize denilen adres burası.
Evet, burada bir enerji çalışması yapacakmışız.
Ben diyorum ki
Hı?
burası güzel rüzgar alıyor. Biz buraya rüzgar enerjisiyle elektrik yapalım.
Ya ne rüzgar enerjisi canım ya, şimdi ne gerek var öyle bir şeye? Artık devir değişti. Bence güneş enerjisi olmalı.
Güneş enerjisi mi kalmış canım? Biz en iyisi ev sahibine bir soralım. Pardon, biz geldik.
Merhaba. Ah, merhaba, ben de sizi bekliyordum. Hemen ne gerekiyorsa yapın lütfen.
Ben rüzgar enerjisi diyorum.
Ben de güneş enerjisi diyorum.
Rüzgar enerjisi diyorum. Her gün güneş mi oluyor?
Ne? Her gün rüzgar mı çıkacak?
Rüzgar genelde her gün esiyor. Az da olsa esiyor. Bak var.
Ama güneş de her sabah doğuyor.
Doğuyor olması sorun değil. Bulut güneşin önüne geçip kapattığı zaman güneş ısıtmıyor. Yok.
Bazı günlerde hiç rüzgar esmiyor, yaprak kımıldamıyor.
Rüzgar genelde olur.
Bence hanımefendi güneş enerjisi yapalım. <laughs>
Rüzgar yapalım bence biz. Rüzgar enerjisini kullanalım.
Güneş, güneş,
Rüzgar. Rüzgar.
güneş.
Rüzgar.
Aa, hanımlar, hanımlar, hiç tartışmanıza gerek yok. Benim için elektriğin sürekli olması çok önemli. Siz ikisini de yapın.
Ben rüzgar güllerini döşeyeceğim.
<laughs> Ben de güneş enerji panellerimi döşeyeceğim.
Şimdi
Bunların güneş alan yerlere koyulması gerekiyor.
rüzgar güllerinde en çok rüzgar esti.
Çatıya.
Rüzgarın yönüne göre koymak gerekiyor.
Bu tamam. Ay, harika olacak. Artık hiç elektriğim kesilmeyecek. <laughs> Evet. <laughs> Ayrıca hanımefendi artık fatura da ödemeyeceksiniz.
Aynen.
Fazla da üretirseniz satabiliyorsunuz da. <laughs> Evet.
Bunlar tamam.
Ben de bunları, panelleri güzelce monteledim. Şimdi de akü sisteminizi kuralım.
Hadi bakalım.
Akü ve elektrik dağıtıcı panelinizi şöyle garaja doğru koyuyorum. Kablo bağlantılarını da yapalım. Evet.
Şimdi şu led ışıkları da döşeyelim ve rüzgar enerjisi nasıl çalıştığını görünüz efendim.
Oo, harika.
Şimdi kontrol zamanı.
Aa, harika. Işıklar çok güzel yanıyor.
Evet efendim, güle güle kullanın, hayırlı olsun.
Evet, umarım birçok ev ve iş yerleri böyle enerjiyi, hatta hepsi bunları kullanır. <laughs> İyi günler.
İyi günler.
Ah yaşasın, artık fatura ödemeyeceğim. Ayşe, gerçekten evimi sattın mı?
Sattım tabii ki, satmaz olur muyum? Ev zaten kocaman, 3 katlı. Satmak ne kelime. Anında teklif geldi, ben de hemen sattım.
Tamam o zaman, harika. Şimdi gidip hayalimdeki dağ evini alabileceğim. Ayşe, anahtarımı alayım lütfen.
Ay tamam, bir saniye dur. Ben şuraya koymuştum. Neredeydi? Al bakalım.
<laughs> Evi gayet uygun aldım. Biraz daha pahalısına ben de başkasına satacağım.
Evet, Barbie'nin evi Ümit Emlak'a satıldı.
Evet, Barbie'nin evi Ümit Emlak tarafından tekrar satılığa çıkartıldı.
Yok, bu ev değil ya. Az önce gördüğüm o yeni ilandaki evi alsam iyi olur.
Evet efendim, bahsettiğim gibi ailenizle beraber huzur içinde yaşayacağınız harika bir ev.
Ah, çok güzel. Çok güzel. Bütün kriterlerimi karşılıyor.
Tabii.
Bu evi almak istiyorum.
Tabii, tabii.
Önce bir görmek istiyorum tabii.
Tabii. <laughs> Tabii. Ayşe nerede kaldı ya?
Gitmiyor muyuz?
Ay, <laughs> gidiyoruz tabii canım, niye gitmeyelim?
Tamam, ben biraz bekleyeyim.
Tabii. Ayşe, şu bana dünkü sattığın ev nerede göstersene.
Barbie'nin evi mi? Büyük Barbie villası.
Ha, Büyük Barbie villası.
Ha iyi, tamam, gel götüreyim seni.
Adım atacağım. <laughs> Evet efendim. Hanımefendi de bize eşlik edecek. Beraber göreceğiz tabii.
Ha, öyle mi? Peki, peki.
Tabii. Biz de aile şirketiyiz. Aile çok önemli.
Evet, çok önemli.
Aile.
Hanımefendi buradan gitti. Siz oraya gittiniz. Ben ne tarafa gideceğim?
Böyle gelin, böyle gelin, böyle gelin.
Tamam, öyle gelin.
Evet efendim, işte bahsettiğimiz büyük Barbie villası burası.
Ha, burası mıymış? Evet.
Burası.
Ha, bakalım o zaman. Ha, ne oldu? Ne oldu?
Beyefendi ben size şöyle etrafı göstereyim.
Ha, ne oluyor?
Bakın hastane var.
Evet evet, muhit önemli. Bir çevreyi gezin siz, evi de gösterirsin.
Ne oluyor?
Ne oluyor ya? Bakayım.
Bakın hastane.
Tamam, evi görsek. Evi görelim.
Ya çoluk çocuk şimdi acil bir durum olduğunda şey olduğunda falan hastaneye getirmek bak ne kadar yakın değil mi?
Ha. Tabii tabii çok yakın. Bunu söylemiştiniz zaten. Evi görsek.
Evet. Bakın şurada da
Ne var burada?
dondurmacı.
Aa!
Bak çocuk canı çeker ister
Ama biz dondurma yedirmiyoruz çocuğa.
Aa.
Evi görsek, evi görsek.
Hanımefendi. Ha? Ay, burada da birileri var. Ay, beyefendi. Ay. Ay, ay bu da ne?
Aa.
Ay, iyi misiniz?
Oh, ne oluyor ya? Kim?
Barbie Hanım.
Ay kimin sesi o? Sabaha kadar uyumadık zaten. Kimse o gitsin sonra gelin. Tabii evi Şöyle bakın.
Ya evi görelim.
Ah, bakın orada ne var? Gel gel.
Evi görseydik.
Dolu.
Hı?
Dolu. Aa, kapatır mısınız lütfen? Aa, kafam.
Ama bu evin boşaltılmış olması gerekiyordu. Boş olması gerekiyordu. Bu ne böyle, her katta birileri var, her yerde birisi uyuyor.
Bakın burada ana yol geçiyor. Minibüstü, işte okul servisiydi, cartısıydı, <laughs> hepsi burada size yakın.
Güzel eve yakınmış evi görsek artık.
Evet çok yakın, çok yakın.
Evi görsek.
Aa hastanede bir dakika geri bakın.
Aa.
Şöyle buyurun. Çocuk bölüm var mı bir soralım yarın öbür gün çoluk çocuğa Allah korusun hasta olduğunda ulaşmak lazım.
Ya evet, hastalık önemli. Hastaneye bakmıştık aslında ama.
Çok önemli. Aa, çocuk bölüm var mı ona bakmadık ama.
Ha tabii bir bakalım ya.
Çok önemli o.
Bir bakalım, önemli önemli. Çocuk, çok çocuk var bizde.
Ayşe!
Hemen bu evi boşaltmanız gerekiyor. Derhal. Kalkar mısınız beyefendi? Beyefendi kalkın.
Aa, ne oluyor ya?
Hanımefendi siz de kalkın.
Ha, ne oluyor ya?
Ay, ne oluyor ya sabah sabah? Kalkar mısınız?
Yatacaktık, uyuyacaktık biz. Parti yapmıştık.
Ay başım.
Ay ne oldu canım? Aa, kız yavaş üstüme düşüyordu.
Ay. Ay. Ay kız başım döndü bir dakika.
<laughs>
Ay.
Bakın tut elimden tut.
Ah.
Gel gel.
Ay beni kaldır arkadaşım.
Gel kanka gel.
Ay.
Ah, başım ağrıyor.
Evet, gel bir hastaneye gidelim bari.
Ah.
Sana dedim sabaha kadar o filmi izlemeyecektik diye.
Ah, çok uykum var hala.
Hadi hadi siz de siz de hanımefendi siz de.
Ay yavaş canım.
Ay. Barbie evi şimdiye kadar boşaltmış olmanız gerekiyordu. Müşterisi var. Bu evi ben böyle nasıl göstereceğim?
Ay ne bileyim canım, ben de hemen böyle satacağını düşünmedim. Akşam da böyle parti verdik, biraz geç oldu. Yardım edeyim mi tatlım?
Bu nasıl koltuk oluyor?
Boş ver, kendisi olur.
Ya şu evi artık görsek. Evet evet görelim artık.
Tamam <laughs> bir bakalım.
Bu koltuk oldu. Ev temiz, her yer düzgün.
Evi şöyle gezdireyim size. Efendim bakın burası garaj.
Aa, çok güzel.
Garaj burası geniş. Çoluğun çocuğun işte oyuncağı eski <laughs> şeyleri falan hepsini burada şey yapabilirsiniz.
Garajı beğendim.
Evet.
Arabam büyük benim zaten.
Aa çok severim. Büyük araba en güzelidir büyük araba.
Mutfağı görelim.
Tamam ben bir bakayım. <laughs>
Ben bakayım hanımefendi, ben alacağım.
Tabii siz de bakın.
Aile çok önemli. Mutfak da önemli.
<laughs> Tabii ki.
Güzel yemekler pişmesi lazım. Ay, buradan geçmek biraz zor oldu. Ama burası güzel. Mutfak da güzel. Güzel güzel. Siz nereye gidiyorsunuz hanımefendi?
Ben... <laughs> Oh, kimse kalmamış. Tamam şöyle sizi asansöre alayım ben. Asansöre binin.
Asansöre gireyim. Tamam.
Buyurun şöyle şöyle buyurun efendim.
Gireyim asansöre.
Evet. Hazır mısınız üst katları görmeye?
Tamam güzel. Çıkalım olur. Oo güzel.
Evet. Bakın efendim burası böyle.
Çok güzel bir oturma odası. Güzel. Bir de şu banyoyu göreyim ben. Banyoya doğru yürüyeyim.
Ha? Ha?
Ha? Aa, bu kim? İçeride biri var. Aa, kusura bakmayın hanımefendi, kusura bakmayın. Olmaz ki canım, aile oturacak burada. Hiç söylemiyorsunuz.
Ben de tuvalette
Kim olduğu belli olmayan insanlar var.
önceki sahibinden kalmış efendim o.
Herkes gitti. Sen nasıl kaldın orada ya?
Ayşe tamam bırak bırak. Olan oldu zaten. Benim müşteri de gitti. Sen rahat rahat yap bacım. Sen rahat rahat yap aynen. Kapat şunun şeyini.
Ay. Ay ne zor bir gündü, ne yorucu bir gündü.
Hayır o bir şey değil. Müşteriyi ne güzel bulmuşum. Evi de tam istediğim fiyata vereceğim. Ya evin içinde o kadar insan ne alaka?
Evde son gecesi diye bir parti yapmak istemiş Barbie. Sonra da herkes sızmış kalmış işte. Ben nereden bileyim evde insan olduğunu? Oh.
İlan gir ilan.